Herkese selamın aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Yunanistan'dayız arkadaşlar. Yunanistan'a geçtik. Şirketten Doruk diye bir arkadaş var. Onunla beraber Yunanistan'a bir iş çıktı, oraya geldik. Ancak işlerimiz farklı farklı şirketlereydi. Ben yükümü bıraktım bu şirkete. Araç karşıda şöyle bir dinlenmiştim. Sağa solu gezdim. Doruk'u arayacağım birazdan. Neredeymiş, ne yapmış, eğer işi bittiyse onunla beraber ülkeye, vatana geri döneceğiz ama şuradan bir geçeyim şöyle. Abi bir saniye, ben bir geçeyim. Bakayım gelen var mı? Evet, bugün bize tahsis edilen araç buydu arkadaşlar. Bu araçla şeyi bitirdik, görevi bitirdik. Tekrar bu araçla şirkete döneceğiz. Artık şirkete teslim edeceğiz. Bir dakika arkadaşlar, telefon çalıyor. Doruk arıyor. Alo.
Alo abi.
Alo.
Alo.
Birader ne yaptın?
Abi.
Neredesin? Ben işi bitirdim ya.
Abi yukarıdaki yokuşta araç kaldı ya.
Hangi yokuşta lan? Şeyde mi? Ben Atina'dayım.
Şu
Atina'nın üstündeki yokuşta mı?
aynen aynen.
Ne oldu araca?
Orada çekmiyor araba.
Nasıl çekmiyor? Arıza mı yaptı yoksa aracın gücü mü yetmiyor?
Abi anlamadım ben de, bir gelip bakabilecek misin?
Ey tamam, kapat, geliyorum ben. Aşağıdayım zaten. Atina'dayım ben. Bitirdim, yükü bıraktım. Seni arayacaktım ben de. Ne yaptın? Bitirdiysen gidelim diye. Madem öyle geleyim bir bakalım nedir ne değildir durum. Kapat, ben bir 5-10 dakikaya oraya gelirim. Hadi görüşürüz kardeşim.
Bay bay.
Evet, şuradan şöyle aracımıza binelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, araç bu şekilde. Aracın içi de efsane. Ya bu aracı bugün nedense ben hasta kaldım. Keşke hep bu araçta şey yapsak, iş yapsak. Şöyle çalıştıralım. Sesi de efsane arkadaşlar aracın. Gerçekten sesi de efsane ama camlarımızı da açamadık. Neyse. Şöyle yapalım. Çıkacağız ama nasıl çıkacağız bilmiyorum. Trafiği de görüyorsunuz. Şuradan şöyle bir yürüyelim bakalım. İnşallah karşıdan gelen olmaz da gideriz. İnşallah bizim Doruk da çok fazla yukarıda değildir. Eyvah, burası da bayağı sıkışık. Nasıl yaparız abi? Nereden? Şuradan aradan geçebilir miyiz? Araca da zarar vermek istemiyorum ama. Şöyle yapalım abi. Şuradan, şuradan, şuradan. Şuradan aradan geçer mi bu araç ya? Hop, hop. Yavaş abi. Yavaş abi. Gavur memleketlerinde kaldık arkadaşlar. Vallahi görüyorsunuz yani çektiğimiz işkenceleri. Böyle gavur memleketlerinde kaldık. İnşallah Doruk'un aracında ciddi bir hasar yoktur. Çünkü Türkiye'ye döneceğiz. Nasıl döneceğiz bilmiyorum. Tabii şey de yapabiliriz. <clears throat> Buralarda bir tamirciye bir şeye gidip aracı yaptırıp ondan sonra gidebiliriz. İnşallah ciddi bir şey yoktur araçta. Gerçi bir bakmayla biz de anlayamayız bir şey olup olmadığını ama durun bakalım bir gidelim. Bir bakalım. Duruma göre şey yaparız. Söyle şunun adını.
Yani alırız, gideriz şehrimize, ülkemize. Yunanistan güzel yer. Buralarda araç sürmek çok keyifli arkadaşlar. Virajlı ve yokuşlu bir yol burası. Gördüğünüz gibi. Yani Doruk'un altındaki araç da şeydi, ağır yük aracıydı aslında. Onun aracının rahat rahat burayı çekmesi lazım. Yani bence aracın gücüyle alakalı bir durum değil de şey gibi. Bana öyle geliyor yani. Bir arıza bir şey var galiba. Neyse gidince anlayacağız, göreceğiz. Bakalım neler olacak. İnşallah çok da yukarılardadır yani. Bayağı aşmıştır öyle söyleyeyim. Ya yanlış telaffuz ettim arkadaşlar ama yani ne kadar yokuşun başındaysa o kadar sıkıntı olur. İnşallah yukarılarda kalmıştır yolda. <coughs> En azından fazla uzatmadan tık tık hallederiz. Dur abi şöyle biraz ağır olalım. Evet şurada evet Doruk'u gördüm. İleride. Şöyle sinyalimizi verelim. Evet Doruk <laughs> dörtleri yakmış. Bekliyor bizi. Şöyle şurada duralım abi. Biz de yakalım dörtlerimizi. El frenimizi çekelim. Bir araçtan inelim. Evet. Şöyle yaklaşalım yaklaşalım yaklaşalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Camı aç camı, böyle konuşulur mu? Camı aç.
Açılmıyor abi, cam sıkıştı.
O zaman in aşağı. Ne oldu araca ya?
Abi anlamadım. Güzel güzel gidiyordu. Bir anda kaldı. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Sağa çektim, seni arayayım dedim.
Şey yap bir dorseyi bırak, bir ilerlemeye çalış bakayım. Araç ilerliyor mu? Sal dorseni.
Deneyeyim abi.
Bir normal boşta bir gitmeye çalış bakalım. Aracın boşta gidiyor değil mi?
Gidiyor gidiyor abi.
Evet, herhangi bir problemin yok. O zaman şey yapalım Doruk. Ben geleyim senin dorseye gireyim.
Tamam abi.
Yukarı kadar çıkalım. Yükü bir teslim edelim. Ondan sonra bir çaresine bakarız. Gerekirse bir tamirciye bir şeye gideriz. Gerçi boştayken gidiyorsa Türkiye'ye kadar giderse şey yaparız. Dur bakalım ben bir gireyim senin aracına. Daha doğrusu senin dorsene. Şöyle dörtleri kapat abi. Abi kapatır mısın dörtleri lütfen, gözünü seveyim. Evet şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Dur abi, burası biraz eğimli kaldı. Dorseye tam giremiyoruz. Evet, şöyle biraz geri gelirsek arkadaşlar. Biraz daha. Evet, şimdi dorseyi bağladık. Evet Doruk, ben dorseyi bağladım.
Tamam abi, sen önden git ben.
Şimdi ben gidiyorum. Ha, ben gidiyorum. Sen benim arkamdan takip et. Fazla da arayı açmayalım. Fazla geride kalma yani, tamam mı?
Tamam abi.
Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun. Ben de fazla hızlı yapmayayım bu arada. Senin arabaya olur bir şey olur. Gerçi bu kadar yükle de şey yapamam Doruk. Hızlı gidemem. Sen beni her türlü geçersin eğer arabanda ciddi bir hasar yoksa. Sen çok oyalanmışsın bu arada ya.
Abi şu an
Şimdiye kadar yükü teslim etmen lazımdı. Ne olur uyumaya falan mı geçtin?
yok abi ya, böyle takılınca ben bir endişe ettim. Baktım falan. Onunla geçti yani süre.
Allah Allah. Hiç şey yok muydu? Etraftan geçen bir tırcı mırcı durdursaydım belki bir anlayan biri vardı. Bu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Doruk meslekte yeni. Tamam, tır şoför tır kullanıyor ama işte böyle ufak tefek arızalarda bilmem nelerde ne yapacağını pek bilmiyor. Yani mesleğe yeni başladı. O yüzden biraz acemi bazı şeylere. Zaten Yunanistan'a Doruk'la beni bilerek gönderdiler. Hani beraber gidin, yolda yolakta başınıza bir iş gelirse birbirinize destek olun diye beni bilerek gönderdiler Doruk'la. İyi ki de öyle yapmışlar. Gördünüz yani. Şey yani Doruk <laughs> aracı iptal. Doruk geçebiliyorsan geç önüme.
Dur bakayım.
Ben şöyle biraz yavaşlayıp geç solumdan. Karşı taraf temiz. Senin araç bu arada boşta çok iyi gidiyor ya.
Boşta sıkıntı yok da abi. Yükü alınca bir şey oluyor araca.
Tamam, çok hızlanma, ben sana yetişemem.
Anlamadım.
Yükü alınca acaba Dorse'de mi bir problem vardı ya? Gerçi Dorse'de problem olsa benim aracım niye çeksin?
Olabilir abi. Belki ben yanlışlıkla dorse freni kilitlemiş olabilirim.
Ama benim aracım çekiyor şu an.
Allah bilmiyorum ki abi ya.
Yani dorse freninde bir problem olsa, kilitlenmiş olsa, bilmem ne olsa benim aracım da çekmez. Yani bende de kalır. Neyse dur bakalım, şu yükü bir bırakalım da bir tamirciye bir yere uğrarız. Gitmeden bir baktırırız. Hani boştayken Türkiye'ye gidecek kadar araba sağlamsa boşta gideriz. Eğer değilse de zaten arabayı tamir ettirir öyle gideriz. Bir iki gün daha buralarda kalmış oluruz.
Sen bu arada aileni ara birazdan. Bir iki gün gecikebiliriz diye haber ver.
Söylerim abi.
Bu arada biraz şey yaparız yani. Yunanistan'ı gezmiş oluruz.
Yani tatil de yapmış oluruz hazır gelmişken.
Araç nasıl bu ara? İyi mi?
Şu anlık iyi abi. Gidiyor yani.
Ya bana şirketin bu görevde verdiği araç çok iyi ya. Ben hem modifiyesini çok beğendim. Araba hem güç olarak da çok güçlü bir araba.
Abi bana da öyle bir şey verselerdi keşke.
Valla valla şans bu ya. Bazen çok dandik araçlar denk geliyor Dorukçum.
Kıskanmadım değil çünkü.
Bazen de gerçekten çok güzel şeyler denk geliyor. Ne o çok kötü araçlar geliyor. Bazen çok güzel araçlar denk geliyor. Yorgunluktan konuşamıyorum bile ya. Bu Yunanistan beni yordu. Soldan gidiyoruz.
Abi çok sol sağ yapacaksın abi sonra.
Senin navigasyonu hala gösteriyor değil mi?
Evet evet abi.
Şu an 5 kilometre var.
Aynen.
Tamam o zaman. Ben dedim navigasyon gitmiştir belki sıfırlamışsındır falan diye ama iyi gitmediyse güzel. Bu arada biraz ağır ol ya.
<laughs> Pardon abi ben.
Bayağı uçtun gidiyorsun. Arkamda 20 ton var benim Dorukçum. Tamam arabaya güçlü dedik de o kadar da güçlü değil yani. Tamam devam et. Aracımın kornası da değişik ha. Bakayım. Havalıda bir şey yokmuş. Böyle bir araç satın almak lazım ya Doruk. Gerçekten araç mükemmelmiş.
Öyle abi. Scania olması zaten mükemmel de.
Bir gün parayı bulursak alalım birer tane böyle araç. Şu lotodan falan para çıkarsa alalım yani.
Mantıklı.
Beğendin mi Yunanistan'ı?
Yok abi.
Beğenmedin mi?
Hiç benlik ülke değil.
Ya ben şeyi beğendim ya. Yolların böyle virajlı mirajlı güzel yollar varmış. Gerçi şehri daha gezmek nasip olmadı da. İnşallah bu tamir tadilat işleri esnasında bir şehri gezme fırsatı buluruz.
Umarım abi ya.
Şöyle bir masaj salonuna gidelim mutlu sonla biten. <laughs> Olur mu?
Vallahi bilemiyorum abi.
Gelmişken bir Yunan masaj salonlarını görelim.
Evet, 3 kilometre kalmış arkadaşlar. Seferimiz tamamlanacak. Ancak Doruk, Allah'tan araban bozukmuş abi. Bir de bozuk olmasa herhalde uçacaktın.
Abi bozuk olmasa bir saate biterdi zaten iş.
Oğlum bence araç bozuk bozuk değil. Sen bir yerlerde bir şeyi yanlış yaptın, ondan gitmiyor bak.
Olabilir abi ya.
Gerçek söylüyorum. Bence senin aracın bozuk bozuk değil yani. O bir şey yaptın, yanlış bir şey yaptın o yokuşu çıkarken. Araç o yüzden tıkandı. Yoksa baksana normal yolda gayet gidiyor. Doruk, yanlış yere gidiyorsun. Senin navigasyonunda bir problem var.
Allah Allah. Ben de burayı gösteriyorum.
Evet, beni takip et. Şuradan sağa gireceğiz.
Tamam.
Ben girer girmez buralarda bir yerde böyle yavaş gideyim, bekleyeyim seni. Arkamdan gel. Evet, ufaktan ufaktan gidiyorum, yetişirsin bana.
Sen git abi, ben yetişirim.
Ya korkuyorum senin araca birden bir şey olur, bir kalır malır diye korkuyorum. Gerçi kalsa da yükü bırakır geri gelir alırım seni ben de. Yükü bırakacağımız yere daha öyle uzak değil. Oo, gelmişsin zaten ya. Evet, 2 kilometremiz kalmış. Kazasız belasız sağ salim şunu bir teslim edelim de. Geçebilirsen geç beni. Sen benim gözümün önünde ol.
İyi. Şu viraj geçsin de geçeyim abi.
Senin böyle gözümün önünde olman daha iyi.
Aman!
Vurdu mu lan?
Fren tutmadı abi.
Ben hissetmedim vurduğunu. Başka bir yere de bakıyordum da.
Çizdi çizdi, vurmadı.
O zaman dorseyi çizdi ya. Araçta sıkıntı yok. Viraja giriyoruz. Biraz şeye gel. Mesafeli gel. Oha, öyle sollama mı yapılır oğlum?
Yapılmaz mı abi?
Gençsiniz siz. Kanınız hızlı akıyor ama bak dikkat et. Sonra takla makla atarsın, Allah korusun.
Ederim.
Yalnız araç efsaneymiş Doruk. Giderken değişelim araçları da sen biraz bununla git.
<laughs> Olur abi.
Gerçekten çok tatlı bir araçmış. Şu yükleri bırakalım, senin arabaya baktıralım. Eğer problem yoksa giderken sen bununla git.
Tamam abi.
Hatta biz ne yapalım biliyor musun? Bir gün daha buralarda kalalım.
Ne yapalım?
Şirketi de arayalım. Eğer buradan Türkiye'ye bir yük varsa öyle gidelim.
Olur.
Yük alalım, öyle gidelim.
Hem boş gitmemiş oluruz, hem bir gün burada tatil yapmış oluruz, gezmiş oluruz. Hem de boş gitmediğimiz için cebimizde biraz daha paramız. Zaten biz istemesek onlar bize bir şekilde yük verir yani. Bizi buradan boş döndürmezler. <coughs>
Bana da öyle geliyor. Yavaşlayayım mı?
Yavaşla yavaşla, sen beni bekle. Senin navigasyonunda sıkıntı var. Ben tarif ederim şuraya gideceğiz, buraya gideceğiz diye. Direkt sağda bir şey olacak, şirket olacak. Oraya gireceğim bak. Önümüzdeki şirket var ya. Aynen, LKV mi yazıyor? Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakabilir miyim? Şöyle bakayım. Bizim yük bırakacağımız yer neresi?
O geçtin abi arka tarafta. Ora değil mi?
Bir saniye döneceğim. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şuraya bir yere bırakayım aracı ben. Bir konuşalım güvenlikle bilmem neyle. Belki arka tarafta bir yere bırakacağızdır. Eğer burayaysa yerimizi söylesinler. Biz de bırakalım. Ondan sonra Doruk'la işimize bakacağız. Artık tamirciye mi gideriz? Nasıl yaparız? Şöyle ineyim araçtan. Evet. Doruk.
Efendim abi.
Sen burada takıl. Ben bir güvenliğe sorayım ne yapacağız, ne edeceğiz.
Tamam abi.
Tamam, ondan sonra bakarız. Söylemek istediğim bir şey var mı? Buradan izleyenlerimize.
Abone olsunlar artık ya. O kadar izlemişler.
Abone olsunlar değil mi?
Yani
İnşallah güzel bir roleplay oldu. Ben beğendim. Bilmiyorum izleyenler beğenmiş midir? İnşallah beğenmiştir. Beğendiyseniz like butonuna basarak kendinizi belli edebilirsiniz. Bu tarz roleplay'lerin devamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara lütfen belirtin. Evet devam edin, hoş olmuş, güzel olmuş diye. Biz de ona göre takipçilerimizle videolar çekelim. Bu arada sizler de bu şekilde video çekmek istiyorsanız bana yazabilirsiniz Instagram hesabımdan. Bir şekilde buluşur, böyle videolar çekeriz. Doruk'cum teşekkür ederim.
ne demek abi her zaman.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.